Ses kapatıldı.
Bankacılık ve finansal hizmetlerden enerjiye, sanayiden dijitale, Sabancı topluluğu şirketlerine tek bir işlemle yatırım fırsatı sunuyor.
Müzik ses düzeyi yüzde altmış yedi olarak ayarlandı.
Üstelik Akbank ve Türkiye'deki tüm bankalardan. Detaylar için akportföy nokta com nokta tr. Yatırımın geleceği, geleceğin yatırımı Ak Portföy'de.
Merhaba, yeni yılın ilk piyasa hattına hoş geldiniz. Ben Burcu Kıratlı. Yeni yıl, bir yılı, yeni bir ayı başlatmış olduk böylelikle. Ocak ayının ilk günlerindeyiz. Piyasalar açısından hareketli başladı diyebileceğimiz bir gündeyiz. Küresel piyasalar bugün genel anlamda sakin ama olumluya daha yakın bir görüntü gösteriyor. Ama Borsa İstanbul biraz daha ılımlı başladı. dokuz bin sekiz yüz yetmiş
İtina ile huzur kaçırılır. Güneş gözlüklü gülümseme uzak şehir özel sahne.
Şüphesiz değerlendiriliyor ve bu sürece ilişkin tutulmuşunda görüş ve önerilerinin alındığını tahmin ediyoruz.
Televizyon.
Saatler on beş.
Dudağını büzüyorsun Müjgan.
Açıkladı. Destekten yüz
Hadi be. Kenara çekil. Kenara çekil de şarkımızı duyalım. İşte açılışını Faruk Emre ile yapıyor. Senin senin şarkısıyla şimdi.
Rüzgarı fırtınası belli, sakin olmuyor afeti aşkın.
da olduğu ve artık
Tutuştu da o kalbi deli lal cesareti şah. Yaklaş yanıma, takılma gururuna, içimde bir dünya sana hazır ol da. Kaşına gözüne sesine sözüne talip, hadi bir cesaret, hadi bir adımla. Hadi bir adımla. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa. Senin senin al ne var ne yoksa al, kalbine de tamamla. İçin için yanıyor aşka halin, bırak da tadında bir yaşa.
Aman oynar seke seke, an yeşilli mendil olur, düğünlerde başı çeke Müjgan.
Hasretim o gül yüzüne. Kararlıyım bu gece senin olmaya geldim.
Bu şarkı Kral F M iki bin yirmi dört yılı En Kral yirmi listesinde on iki numara.
Uğruna içimde bir dünya.
Görülen sekiz yaşındaki Narin için Sıfır Tolerans şarkısını seslendiren Hadise'ye tepki yağıyor. Hadise, tepkiler
Suratını asıyorsun Müjgan.
mesajdı. Uzun süredir konserlerimi izleyenler bilir.
Bekleniyor çünkü önümüzdeki hafta
kırk üçe bastım.
Geçen sene.